Hoplasan da zıplasan da patlasan da garip garip hareketler yapsan da sen beni susturamazsın. Dolayısıyla ben burada milletimizin bir temsilcisi olarak
Benim oturduğum yer belli ama onun oturduğu yer hiç belli değil.
kelime hazinesi yeterli olmadığı için üç cümlede bir gerizekalı ifadesini kullanan bir insandan da hakaret dersi alacak değilim.
Sarayın bir kenara attığı tipler gelip eski bakanlar milletvekili oluyor. Ya yazık, sen yakış...
Saygıdeğer başkanım.
Evet, Sayın Varank'a söz verdim, dinleyelim. Buyurun.
Şimdi burada benim CHP grubuna yönelik söylediğim hiçbir ifade yok. Bir kere olayda büyük bir çarpıtma var. Ali Mahir Başarır o günün daha sabahında dışarıda kameraların önünde bana atıfta bulunarak çeşitli açıklamalar yapmış. Meclise geldiğinde her gördüğü ortamda bana sataşmada bulunmuş. Ondan sonra aramızda bir tartışma yaşanırken kullanılan ifadeleri kendi grubuna söylenmiş gibi ifade ediyor. Ben CHP grubuna hakaret etmedim. Şimdi bir susarsan lütfen. Şu oturuşunu da bir düzeltirsen. Şimdi saygıdeğer başkanım, bu ülkede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde
Sayın milletvekilleri dinleyelim hatibi. Dinleyelim lütfen. Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi oylarıyla seçilmiş bir milletvekilinin nerede oturacağını, oturmayacağını, buradaki milletvekillerinin oylarıyla seçilmiş bir komisyon başkanının orada oturup oturmayacağına muhalefet partisinin bir grup başkan vekili karar veremez. Ben aziz milletin oylarıyla burada seçildim. Bursa'daki vatandaşlarımızı temsil ediyorum. Ayrıca şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Ali Mahir Başarır sürekli bana sataşarak bir başarı elde edebileceğini zannediyor. Ben kendisine şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Beni susturabilmek için içerisinde zeka kırıntısı bulunan tezler ve antitezler üretmen lazım. Hoplasan da zıplasan da patlasan da garip garip hareketler yapsan da sen beni susturamazsın. Dolayısıyla ben burada milletimizin bir temsilcisi olarak şuna, oturuşuna işaret ettim. Ben kendisine hakaret etmedim. Kelime hazinesi yeterli olmadığı için üç cümlede bir gerizekalı ifadesini kullanan bir insandan da hakaret dersi alacak değilim. Ben genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu ve ben en son terbiye dersi alacağım kişi Varank'tır. İki, benim oturduğum yer belli ama onun oturduğu yer hiç belli değil. Onu söyleyeyim. Üç, ben kendisiyle muhatap bile olmak istemem. Hatta bu tartışmalardan sonra beni sokakta durduran bir vatandaş dedi ki ne olur onun seviyesine inme, inersen vurgun yersin dedi. Kendisi gerçekten bu meclise yakışmayan, seviyesini düşüren, hakaret eden, küfür eden bir milletvekili. Bakın bir kez daha söylüyorum. Eskiden bu parlamentoda başarılı olan, bölgesinde başarılı olan milletvekilleri bakan olurdu. Şimdi sarayın bir kenara attığı tipler gelip eski bakanlar milletvekili oluyor. Ya yazık, sen yakış...
Efendim, ben konuşmamda herhangi bir sataşmada bulunmadım diyorum. Mustafa Varank Bey de diyor ki sataşma yok, sataşma yok başkan diyor. Nerede başkan diyor. Sataşma nerede, nereye sataştı benimle ilgili? Sataşma yok diyor, o da kanaatini söylüyor. Ali Mahir Bey diyor ki senin varlığın sataşma.
Doğru.
Kime söylüyor bunu? Sayın Varank'a hayır. Senin varlığın sataşma. O da ne diyorsun ya diye biraz evvel sizin söylediğiniz kelimeyi söylüyor.
Aynı ölçüde.
Siz de aynen bakın sırayla gidiyorum.
Ne diyor lan?
Bakın.
Söyleme bence.
Söyle bakın.
Söyleme bence.
Bakın.
Yazık ya.
Yok.
Gerçekten yazık.
Bir dakika.
Bunu savunuyorsun ya. Yazık.
Bakın. Bakın.
Savunuyorsun.
Bakın.
Yazık.
Bakın. Bir kere önce sataşan
Sayın Başarır. Sayın Başarır. Lütfen. Şu anda 14. dakika. 14. dakika buradan takip ediyoruz. Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkanım bakın. Bakın Sayın Başkanım. Sayın Başkanım tutanaktan okuyorum. Olduğu gibi okuyorum. Tutanağı okuyun dedi. Muhammed Emin Akbaşoğlu konuşmamı bitirmişim. Gelirken diyorum ki sataşma yok, sataşma yok. AK Parti ve CHP sıralarından karşılıklı laf atmalar, gürültüler, tutanak. Bursa Mustafa Varank sataşma yok, sataşma nerede başkan? Sataşma nerede? Neye sataştı? Ali Mahir Başarır. Senin varlığın sataşma. Mustafa Varank ne diyorsun ya? Ali Mahir Başarır. Senin varlığın sataşma. Mustafa Varank şu hale bak. Ayı gibi oturuyorsun ya. Ali Mahir Başarır. Sensin ayı. Geri zekalı, ahlaksız herif. AK Parti ve CHP milletvekillerinin birbirlerinin üzerine yürümeleri, gürültüler. Başkan birleş.
Ya 15 dakika konuştunuz ama 15 dakika. Lütfen. Ha, diğer gruplar da var, diğer milletvekili arkadaşlarımız var. Ama olmuyor ki. Bak Akbaşoğlu söz istiyor, ne yapayım ben? Söz istiyor. Buyurun, buyurun devam edelim, buyurun. Bu tartışmayı büyütelim.
Bitiriyorum.
Bu çalışmayı da nasıl yapacaksak yapalım.
Şunu ifade ediyorum. Şunu ifade ediyorum. Bakın Sayın Ali Mahir Başarır Bey dün çarşamba günü tüketilmiş bir yalan ve dezenformasyon üzerinden 36 tane Bursa'da İmam Hatip mezununun 500 tam puan aldığı yalanını tekrar etmesi üzerine maalesef ortam gerildi ve ondan sonra bunu devam ettirdiler. Bakın burada meseleyi tüketmiş ve yok olmuş bir meseleyi tekrar yalan üzerinden gündeme gelmesi meseleyi gerdi ve karşılıklı arbede oldu. Karşılıklı arbede oldu. Hiç kimsenin birbirine hakaretine asla ve kata kabul etmiyoruz. Kimse hiçbir oku dedin, oku. Şunu ifade ediyorum. Bana tutanağı oku dediğiniz için, ısrarla oku dediğiniz için ben de okudum. Israrla ben bunu okumamak için bir yaklaşım sergiledim ama okumamı istedikleri için de kamuoyuna doğru bilgi vermek üzere bütün tutanağı okudum. Şunu ifade ediyorum. Bütün milletvekillerimiz birbirlerine temiz bir dil kullanmalıdırlar. Bu konuda hakaret etmeden karşılıklı olarak herkes hakaret etmeden meramını anlatabilme kabiliyetine sahiptir. Bütün milletvekillerimizi birbirine hakaret etmeden meramını anlatmaya davet ediyor ve bu konuda grubumuza yönelik suçlamaları reddettiğimi ifade ediyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.